Herkese merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Yine sizi sarayımda, <laughs> kendi tırımda ağırlıyorum. Soğuk bir Chicago akşamı, yaklaşık 2 derece, 1 derece bir Chicago akşamından hepinize selam olsun. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Bir video ile değil, bir podcast yayınıyla karşınızdayım. Daha önceki videolarımı takip edenler varsa bilirler. Orada bahsetmiştim. Yakında podcast yayınlar yapmayı planlıyorum diye. Podcast yayıncılık nedir, podcast nedir diye soracak olan olursa sadece sesli içeriklerden oluşan, biraz hikaye formatında, biraz radyo programı formatında, anlatılardan oluşan bir format, bir içerik diyebiliriz. Bu içerik podcast yayıncılık her geçen gün popülaritesi artan bir konu. Çünkü insanlar bilgiye, veriye, merak ettikleri konuya her an ulaşabilmek istiyorlar. Her türlü içerikten. Ben de videolarla bu içeriği size iletmeye çalışıyorum. Bunun yanı sıra da podcast'le bu içeriği daha fazla kişiye ulaştırmayı hedefliyorum. Ne kadar iyi bir hikaye anlatıcısı ya da ne kadar iyi bir anlatıcıyım bilmiyorum. Ama kendi hikayemi, kendi yaşadıklarımı size böyle bir podcast içeriğinde paylaşmaya başlamak istedim. Sadece tabii kendi yaşadıklarım, hikayelerim değil, bilgi içeriklerini de yine podcast olarak paylaşmaya başladım. Bu yüzden Spotify'dan yine Serkan Yurekli adıyla benim içeriklerime ulaşabilirsiniz. Burada da yine o podcastleri video formatıyla yayınlamaya çalışacağım. Tabii ki bir video içerik olmayacak içinde ama YouTube'un şu anda podcast yayın formatı henüz açılmadı. Lakin bu konuda çalışmaları var. Açıldığı zaman orada da yayına başlıyor olacağız. İlk serimizde, ilk bölümde sizlere gurbete bizi iten sebepleri, Türkiye'de yaşadığımız hemen hemen birçoğunuzla ortak olarak yaşadığımız sorunları kendi açımızdan yaşadıklarımızla bir hikaye formatında anlatmaya çalıştım. Birkaç örnek hikaye içerisine koydum. Hayat tecrübelerimizle ilgili bir takım şeyler paylaştım. Ve sonunda nasıl oldu da Green Card'a başvurmaya karar verdiğimi bu anlatım sayesinde görebileceksiniz. Gurbete çıkmak noktasında kafasında soru işaretleri olanlara bizim kendi penceremizden anlattıklarımız bir rehber olursa ne ala. İsterseniz hemen çok lafı uzatmadan ilk bölümle başlayalım. Dediğim gibi bir video içeriği dönmeyecek YouTube kanalındaki bu içerikte. Sadece bu giriş konuşmam olacak. Sadece sesli içerik olacak. O yüzden arkanıza yaslanıp televizyonunuzdan, telefonunuzdan nereden açtıysanız dinleyebilirsiniz. Ya da isterseniz direkt Spotify'dan da dinleyebilirsiniz. Eğer beğenirseniz bu videoyu beğenerek bana bunu lütfen belirtin. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Ya da Spotify'daki içerikten dinliyorsanız yine o içeriği beğenerek benimle bunu paylaşın ki bu hikayenin devamını o şekilde getireyim. Sizin görüşleriniz benim için önemli. Hemen yayına geçelim. Beni dinlediğiniz için hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese merhaba, Serkan Yurekli ben. Bilen bilir, bilmeyenler için çok kısa kendimi tanıtayım. Ben Deniz. 2016 yılı Aralık ayında Green Card çekilişinden Green Card kazanarak eşi ve iki çocuğuyla birlikte Amerika'ya göç etmiş ve 5 yıldır Amerika'da yaşayan birisiyim. Ben Amerika'ya geldikten sonra bu yaşantımın başlangıcından bugününe kadar tüm yaşadığım tecrübeleri insanlarla YouTube'da kendi adımla olan Serkan Yurekli isimli kanalda video paylaşarak buraya gelmeyi düşünen, Amerika'ya yerleşmeyi düşünen diğer insanlara bilgi sağlamak amaçlı videolar paylaşıyorum. Paylaştığım videolar sayesinde edindikleri bilgilerle buraya gelip yerleştiğini, işlere başladığını görmekten de çok mutluyum. Amacım insanları Türkiye'den soğutmak, Amerika'yı övmek ya da Amerika'ya yerleşmelerini özendirmek değil. Amacım çeşitli sebeplerle gurbete çıkmaya kendini mecbur hisseden ve bir şekilde bu kararı vermiş, dolayısıyla buraya geldiğinde ne yapacaklarını bilmeleri, kendilerine bir yol haritası çizmelerine yardımcı olmak. Bu vesileyle yayınladığım videolar gerçekten çok rağbet gördü. Ben de bu videolar sayesinde birçok kişiyle tanıştım, çok güzel dostluklar edindim ve hala da paylaşmaya devam ediyorum. Şimdi ise Spotify üzerinden ve çeşitli diğer kurumlardan da belki podcast yayınlar yaparak insanlara bu mecralar üzerinden de kendi hayat hikayemi anlatarak, tecrübelerimi paylaşarak yine gurbet kararı verme konularında bir rehber oluşturmaya çalışıyorum. Şimdi efendim bu podcast serisinde sizlere Amerika'ya gelmeden önce bizi gurbete iten sebepleri açıklamak ve sonrasında bu kararı verip sonunda Green Card süreci, çekiliş süreci, mülakat süreci, Amerika'ya ilk geliş, Amerika'ya ilk yerleşme, yaşadığımız bu noktadaki tecrübeleri bir hikaye formatında bölüm bölüm paylaşmaya çalışacağım. Bu ilk bölümümüzde ise size Green Card kazanana kadarki süreçte bizi gurbete iten sebepleri anlatmak adına kısa kısa kendi hayat hikayelerimden kesitleri paylaşmaya çalışayım. Efendim birinci bölümümüze başlayalım. Öncelikle şunu belirteyim. Ben Deniz, Anadolu Üniversitesi İşletme Bölümü lisans, Marmara Üniversitesi Satış Yönetimi Bölümü ön lisans mezunuyum. Aynı zamanda kolej eğitimi aldım. Kolejde yıllarca okuduktan sonra bu iki üniversitenin dışında bir de kendi merakım ve hoşlandığım alan olan teknik konularda da kendimi geliştirmek adına çeşitli sertifikasyon kurslarına gittim. Bunlardan bir tanesi ve en mühimi Microsoft Sistem Mühendisliğiydi. O zamanın en popüler teknik sertifika alanlarından biriydi ve o alanda bir kursa yazıldım. Şöyle bir baktığınızda aslında hem iki üniversite mezunu olmuş, hem kolej eğitimi almış, yani İngilizcesi de olan, hem de teknik eğitim almış ve bu konuda en popüler noktadaki sertifika sahibi olan bir insanın iş hayatında da muhteşem başarılara ulaşacağını düşünebilirsiniz.
Normal şartlar bunu gerektirir. Tabii tüm bu eğitimler sonrasında gittiğim kurs beni referans göstererek, ki kursta referans gösterilmenin not ortalaması 90 ve üzeri olmak zorunda. O zamanki benim not ortalamam 96 idi. Bu referansla gittiğim iş görüşmesinde işe alındım ve o zamanki third party firma, yani Türk Telekom'a bu hizmeti veren dış firma Siemens Business Services Bordrosu'nda Türk Telekom'un Bostancı binasında teknik eleman olarak işe başladım. O zaman tabii Türk Telekom'un birçoğunuzun hatırlayacağı, belki genç arkadaşlar hatırlayamayabilir, Türk Telekom teyzeler diye <laughs> tabir ettiğimiz, gerçekten Türk Telekom'un büyük emekçileri olan teyzelerle böyle örgü ören, efendime söyleyeyim sohbet eden, çay çorba içen teyzelerle yan yana işe başladım. Efendim burada göstermiş olduğum teknik anlamdaki başarılı hizmet sonrasında çok kısa sürede belki 1,5 sene içerisinde o bölümün şefi oldum. Sonrasında o bölümde ilerleyerek askeriyeye kadar kendimi o konuda çok geliştirdim ve başarılı bir iş çıkardığımı söyleyebilirim. Bu vesileyle de o zamanki müdürlerim bana tekrar referans olarak askerden dönüşte tekrar beni aynı pozisyonda şef olarak işe aldılar. Askerden sonra da oranın artık en kıdemli şeflerinden biri olmuş bir pozisyona kadar gelmiştim. Buraya kadarki hikayeye baktığınızda aslında gurbete çıkmanızı sebep olabilecek herhangi bir sorun gözükmüyor, değil mi? Her şey gayet güzel gitmiş. Ancak bundan sonra işte tüm süreç başlıyor. Ne zaman ki belli bir pozisyona geliyorsunuz, belli bir makam, mevki seviyesine geliyorsunuz, işler değişiyor. Aslında orada tabii sadece belli bir makam, mevki seviyesindeki kurumsal yozlaşma değil, asıl oradaki sebep siyasi konjonktürel yapının kadrolaşma anlamında devlet kurumlarına ya da devlet kurumlarına yakın bu tür önemli kurumlarda kadrolaşmaya başlaması oldu. Çünkü hiç alanı olmayan, daha önce belediye başkan adaylığı yapmış, efendime söyleyeyim sürücü kursu eğitmenliği yapmış, böyle alakasız insanların müdür, genel müdür, direktör olarak atanmaya başlandığı bir ortamla karşılaştık. Tabii bu siyasi konjonktürel yapının dönüşmesi sonucunda bir de baktık ki bir anda bütün etrafımız koyu bir şekilde bu siyasi konjonktürel yapıya yaranmaya çalışan insanlarla dolmaya başladı. Öyle ki burada size çok küçük bir hikaye anlatmak istiyorum. Yani daha iyi anlayabilmeniz için her şeyi. Mutlaka eminim ki yaşı tutanların birçoğu bunu yaşamıştır. Belki son kuşak şu an lise çağında olanlar ya da işte iş hayatına yeni başlamış olan insanlar ya da üniversite çağındakiler bu tür şeyleri yaşamamış ya da görmemiş olabilirler. Lakin anlatınca çok daha iyi anlayacaksınız. Dediğim gibi bu siyasi konjonktürel yapıya yaranmaya çalışan insanların bulunduğu bir ortamda, çok affedersiniz, dinle, namazla, niyazla alakası olmayan, çok affedersiniz Allah kitap küfreden insanların camiden çıkmaz olduğunu görmeye başladım.
Çünkü şirkette öyle bir yapı oluşmaya başlamıştı ki oruç tutmuyorsanız kötü gözle bakılıyordunuz. Efendime söyleyeyim, namaza cumaya gitmiyorsanız kötü gözle bakılıyordunuz. Çeşitli o zamanın işte o zamandan türemeye başlayan ve o zaman siyasi konjonktürel yapının bir parçası olan FETÖ'nün sohbetlerine gitmiyorsanız kötü gözle bakılıyordunuz. Bu bahsettiğim Allah kitap küfreden insanların şöyle bir yapıyla karşılaştım. İnanamazsınız ya, gerçekten hala anlatırken tüylerim diken diken oluyor. Bu insanlar camiye gidip yaka kartlarını, Türk Telekom şirketinin yaka kartlarını caminin avlusuna atıp ya da içerisine atıp sonra gidip kahvede okey oynayıp sonra da şirkete geri gelip camiye attıkları bu yaka kartının oraya camiye gidenler tarafından bulunmasını sağlayıp sonra da abi camide düşürmüşsün yaka kartını deyip ha Allah razı olsun deyip kendilerini o siyasi konjonktürel yapının bir parçası gibi göstermeye çalışan iki yüzlü sahtekarlar olduğunu görmeye başladım. Böyle bir yapı olunca dedim ki artık benim bu şirkette miladım doldu. Çünkü ben ne FETÖ sohbetinden anlarım ne de dini böyle bağıra bağıra yaşarım. Ben dinimi, inançlarımı kendi içimde Kur'an-ı Kerim'de yazdığı gibi bunu bir gösteriş olarak göstermeden kendi içimde yaşayan bir insanım. Herkesin tüm inanç vesileleri de kendisini bağlar. Bu konuda ne insan ayrımı yaparım ne de insanları yargılarım. Dolayısıyla bu yapı bana ters düştüğü için ideolojik olarak da hani böyle bir yapı içinde olmadığını inandığım bir şirket olan Koç Bilgi Grubu'ndan teklif almıştım ve oraya geçmeye karar verdim. Sonrasında Koç Bilgi Grubu'na geçtiğim ilk zamanda gerçekten evet, hem bir üst pozisyona geçmiştim, yani müdür pozisyonuna başlamıştım, hem de kendimden ve bilgimden, başarımdan çok emindim. Çünkü gerçekten çok başarılı bir elemandım. Yani öyle ki ilk gittiğimde Koç Bilgi grubunda bana sorulan sorulara takır takır cevaplar verip hem teknik hem de kurumsal anlamda takır takır cevaplar verip ve işe alınma sebebinin en çarpıcı, en önemli sebebini de sizle açıklayayım. Bana hiç unutmuyorum, o zamanın genel müdürü, benimle iş mülakatı yapan genel müdürü bana demişti ki seni şirket politikalarına gösterdiğin saygı itibariyle aldım. Çünkü bana mülakatta ısrarla sorulan bir soru vardı. Türk Telekom'da ne kadar maaş alıyordun? Ve ben buna ısrarla cevap vermedim. Çünkü dedim ki bu benim çalıştığım, şu anda çalıştığım, hali hazırda çalışıyordum o sırada Türk Telekom'da. Çalıştığım şirketin maaş politikasını bir başka benzer şirketle paylaşmak etik değildir. Siz zaten sektör içerisinde bulunan bir genel müdür olarak tahmini olarak bu maaş skalalarını Biliyorsunuzdur. Ama ben kesinlikle sizle bir şirket gizlilik prosedürü olan bu noktadaki bir veriyi paylaşamam demiştim. Ve sonrasında işe alındığımda bana bu cümlemi hatırlatıp seni işte bu yüzden işe aldık. Özellikle ve özellikle demişti. Tabii ki teknik bilgin, tabii ki iş konusundaki becerilerin, her şey bir kriterdi ama asıl seni işe almamdaki sebep buydu demişti. Ve gerçekten mutlu olmuştum. Çünkü etik davranmak, doğru davranmak, dürüst çalışmak gerçekten bize ailemiz tarafından öğretilen ve şu anda da hayatımızın bir parçası olması gereken, benim de çocuklarıma aşılamaya çalıştığım bir özellik. Dolayısıyla ben bu konuda gerçekten onurlu ve gururlu bir duruş sergilediğimi söyleyebilirim. Bunun da hala gururunu yaşıyorum. Allah'ıma şükürler olsun diyeyim. Efendim, ben Koç Bilgi Grubu'na geçtikten sonra, bu hayata eriştikten sonra, istediğim tarzda bir yapı içerisinde olduktan sonra çok şevkle çalışmaya başladım. Lakin işte burada da işin bambaşka bir yüzüyle karşılaştık. Sadece işte Atatürkçü bir yapı olması, sadece işte sahtekar olmadığını düşündüğünüz bir yapı içerisinde olmak değilmiş mesele. Çünkü gördüm ki bu sefer de kurumsal yozlaşmanın dibindeyim. Herkes birbirini paçasından aşağı çekmeye çalışıyor. Mevki makam uğruna herkes birbirinin kuyusunu kazıyor. Ve böyle bir ortamda benim yine yerim yoktu. Çünkü bu bana bu da tersti. Anlatabiliyor muyum? Yani iş sadece dini oyunlar sergileyen, kendini siyasi konjonktürel yapıya yakın tutmaya çalışan insanların hayatı değildi sadece. İş aynı zamanda bir benim işe alınma sebebimde olduğu gibi riyakattı. Göstermeniz gereken manevi saygılardı. Ama bunun yine o yapı içerisinde olmadığını gördüğüm için oradan da ayrılmaya karar verdim yaklaşık 1,5 sene sonra. Bu da yine gurbete çıkış hikayemizde bizi gurbete iten sebeplerden, yaşadığımız hayat içerisinde bana iz bırakan sebeplerden bir tanesi. Gelelim bir sonraki step'e. Bir sonraki step'te farklı bir şirkete geçtim. Orada da çalıştım. Hatta il dışı deneyimlerim oldu vesaire derken baktım ki kurumsal yozlaşmış yapı her yerde devam ediyor. Okey, o zaman ne yapmamız lazım? Kendi işimi kurmam lazım dedim kendi kendime. Ama tabii ticari yapıya girmek, girişimci olmak, böyle bir şeye kalkışmak bizim ailelerimizin senelerdir bize aşıladığı aman oğlum ticaret o kadar kolay olsaydı herkes yapardı. Aman oğlum güzel bir maaşın, güzel bir işin, sabit bir çalışma düzenin olsun, gerisi önemli değil. Hep bu bizi frenleyen yapının, bizi girişimcilikten, vizyonumuzun gelişmesinden engelleyen yapının esiri oldu. Bütün çocukluğumuz. Kendi işime geçme aşamasında bu korkularla beraber bu kararı verdim. Ama ben bu korkuları yıktım ve kendi iş yerimi, kendi şirketimi açtım. Orada yine aynı alanda eğitim, danışmanlık ve teknik konularda ürün satışı ve teknik kurulum destekleri verdiğim bir firma kurdum.
Tabii ticari hayata girince ailelerimizin bir nebze de olsa haklı olduğunu gördüğüm bazı farklı yönlerle karşılaşmaya başladım. Nedir bunlar? Tabii ki ortaklıklar yapmaya çalışıyorsunuz. Sermaye, ticaretin en büyük hususu. Ticari ahlakla ilgili sıkıntılarla karşılaşmaya başladık vesaire gibi şeyler oldu. Tabii bunların hepsi uzun uzunduya hikayeleri olan konular ama kısaca şöyle söyleyeyim. Ticari hayatta beni engelleyen ilk seçenek kötü ortaklıklar, kötü işbirlikleri oldu. İnsanların orada da o kurumsal yozlaşmada gördüğüm seni aşağı çekme, senin sırtından para kazanma, seni kullanma gibi konuları yaşadım. Sonrasında biraz bu konuları aşıp farklı farklı projeler geliştirip farklı farklı işlerde kendimi biraz daha ileriye itmeye çalıştığım, bunları görmezden gelmeye çalıştığım noktada biraz ilerlemeye başladığımızda, para kazanmaya başladığımızda bu sefer de ticari ahlaksızlıklarla karşılaşmaya başladık. Nedir bunlar? İşte hala daha günümüzde olan para tahsilatını yapama. Yani kendi yaptığınız, sattığınız ürün, yaptığınız işin parasını zamanında alamama. 6 ay, 120 gün gibi vadeler olacak işler değildi. Yani zaten etimiz neydi, budumuz neydi ki biz bunları kaldırabilelim. Sonrasında hadi bunları da bir şekilde aşmaya çalıştık. Yöntemler değiştirdik. Başka türlü şeyler yapmaya başladık derken bu sefer de yine siyasi konjüktürel yapıya yaranmaya çalışan ve orada önümüze çıkan duvarlarla karşılaşmaya başladık. Neydi bunlar? İşte bir devlet ihalesine girmeye çalıştığınızda işte devlet tarafında tanıdıklarınız var mı? Arkanız var mı sorularıyla karşılaşmaya başladık. Hatta hiç unutmuyorum, bir devlet tarafında yapılacak bir işle ilgili bir toplantıya girerken adamın bir tanesi çıktı, aynen şöyle söyledi. Yani eğer ki sizin şu anki siyasi yapıda tanıdıklarınız, arkanız yoksa hiç bu odadan içeri girmeyin. Ne oldu? Biz ihalelere giremedik. Çeşitli girişimlerde bulunamadık. Bazı işleri alamadık. Ne yaptık? Biraz daha ufak çaplı, yine devlet tarafında, yine özel sektörde bazı ihalelere, bazı işlere girmeye çalıştık. Bu sefer de neyle karşılaştık? Bu sefer de rüşvet teklifleriyle karşılaştık. Bu ihaleyi almak istiyorsanız işte kazanacağınız paradan şu kadarını bize vereceksiniz. Size bir hikaye anlatayım yine çok kısa. Önemli bir proje. Şimdi isim vermeyeyim. Direkt kişilere gitmesin ya da kurum ismi ya da proje ismi vermeyeyim ama önemli bir işte, 30 bin euroluk bütçesi olan bir işte ihaleyi alma aşamasına geldik. Hatta belki de bu konuda en iyi teklifi veren firmalardan biri olduğumuz için direkt ihaleyi aldık gözüyle ilgili konuda firmayla ya da kurumla diyelim görüşmeye gittik. Görüşme safhasında imzaları atmadan önce biz bir yere, mekana davet ettiler, bir kafeye. Hadi gelin bir çay içelim diyerekten. Okey dedik, gittik. Adam inanın bizim yapacağımız işteki bütün masrafları çıkarmış kendi kafasına göre. Demiş ki işte sen bu iş için bu kadar harcayacaksın, şu kadar harcayacaksın. İşte sonucunda bu kadar bir kar kalıyor dedi. Peki dedim, peki dedi bu kalan karın ne kadar sizin, ne kadarı bizim dedi.
Nasıl ya dedim. Bu işi almak istiyorsanız bu işin olur yanı bu. Aynen şunu teklif etti bize. Dedi ki %50'si sizin, %50'si bizim kazancın. Adama bak. Oturduğu yerde ürettiği projeden utanmadan bir de %50 rüşvet istiyor benden. O anda şunu düşünüyorsunuz tabii. Kazanacağınız işteki toplam parayı hiç kazanamamak mı? Yoksa o toplam paranın yerine yarısını da olsa kazanmak mı? Rüşvet vererek. Peki işte bu nokta benim artık geri dönülemez şekilde ticari hayatta Türkiye'de başarılı olamayacağımızın göstergesi oldu. O noktadan sonra artık yavaş yavaş evet ben ticari hayatı Türkiye'de beceremeyeceğim. Yavaş yavaş artık kendime bir iş bakmam lazım. Sıfırdan tekrar başlayacaktım. Evet, bir geçmiş tecrübem vardı ama sektörel yapı, ülkenin geldiği ekonomik koşullar, iş bulmakta da problemliydi artık. Öyle bir noktaya gelmiştik. Ne yaptık, ne ettik? Bir şekilde hayatımda ilk defa bir tanıdık bana referans olarak beni bir işe sokmak konusunda vesile oldu. Hayatımda ilk defa. Bakın ömrü hayatımda bütün iş hayatım, kariyer hayatım boyunca hiç kimsenin yardımı ile hiçbir işe girmedim. Birebir kendim gittim, görüştüm. Ha, kursun bana referans olduğu ilk yaşantıda o da benim başarım. Sonuçta 96 ortalama yakalamışım ve kursum bana referans olmuş. Hiç kimsenin yardımı olmadan her işe Türk Telekom'a da, Koç'a da, ondan sonraki işlere de kendim girdim. Kendim yükseldim. Hiçbir tanıdığın bana referansıyla yükselmedim. Hep bu şekilde gitti hayatım. İlk defa iş bulamama sorunuyla karşılaşmaya başladım. Ve o kadar tecrübem olmasına rağmen bir tanıdığımızın referansıyla iş görüşmesine gidip işe alındım. <laughs> Tabii sıfırdan başlamıştık ve bambaşka bir alanda işe başlamıştım artık. Ve bu alanda tabii ki hiç tecrübem olmadığı için asgari ücret civarında bir paraya işe başlamak zorunda kaldım. Çünkü artık geçmiş ticari bu başarısızlıklarımız her ne kadar bizden kaynaklanmasa da artık bizi mecbur bırakmıştı bu süreye. Ve artık ben iki çocuk sahibi, evli bir adam olarak kara kara düşünmeye başlamıştım. Evet, işte ilk gurbet çanları benim için 2014-2015 yılları civarında çalmaya başlamıştı. O zaman rahmetli annem, mekanı cennet olsun, vizyonu çok geniş bir kadındı. Bizim anne tarafı Sırbistan göçmenidir. Biliyorsunuz Sırbistan Avrupa'da, Avrupa Birliği'nde değil ama serbest dolaşım hakkına ve bazı ülkelerde çalışma hakkına sahip oluyorsunuz. Bu vesileyle Avrupa pasaportumuz olsun diye Sırbistan vatandaşlığına başvuru yapıp bize pasaport çıkartmıştı. Biz de işte o 2014-2015 civarlarında artık evet bizim Türkiye'de ticari, kariyer, iş hayatı vesaire, para kazanma, alım gücü, daha iyi yerlere gelme, hedeflerimizin tıkandığını düşündüğümüz noktada bize çok mantıklı gelmiş ve pasaportu almaya, vatandaşlığı almaya karar vermiştik.
O vesileyle yavaş yavaş Avrupa fikirleri kafamda oluşmaya başladı. Ve Avrupa'ya gidip bir şekilde görmek, izlemek, yani orada bir yaşantı kurabilir miyiz'i araştırmak istiyordum. Hatta bu konuda eşimle de tartıştık. Ben biletimi bile almıştım. Yani Belçika'ya gidecektim. O zaman orada benim kayınbiraderim yaşıyordu. Onun yanına gidip gözlemek istiyordum, bakmak istiyordum. O da tabii ister istemez korkuyordu. Çok kötü bir ticari hayattan çıkmış, artık böyle umutlarını yitirmiş biri olarak sen gidersen oradan bir daha dönmezsin. Efendim biz nasıl yaparız? Sıfırdan bir hayat, ben ailemden nasıl ayrılırım gibi tartışmalarımız olmuştu. Ve ben o zaman biletimi yaktım. Eşim istediği için yaktım. Aldığım bileti kullanmayıp gitmedim. Ve bu bahsettiğim asgari ücrete yakın işlere girip çalışmaya başlamıştım. Ama gördüm ki orada da artık bizi bir gelecek beklemiyordu. Yani o işte de biz ne kadar kendimizi göstersek, yükselsek de birkaç adım yükselmiştim çok kısa sürede. Maaşımı da arttırmışlardı. Ama hala yetmiyordu. İstediğimiz alım gücü seviyelerine ulaşamıyorduk. Hala çocuğumuzun geleceğini nasıl inşa edeceğimizden emine olamıyorduk. Zaten Türkiye'de eğitim sistemi her sene değişir mi ya? Her sene değişiyordu. Yok o lise sınavı değişti. Yok üniversite sınavları ile ilgili değişiklikler. Yok müfredatla ilgili değişiklikler bizi çok korkutuyordu. Yani düşünün ki alım gücümüz o kadar kötüydü ki biz iyi kazandığımızı ya da fena kazanmadığımızı düşündüğümüz süreçlerde markete gidip 80-100 liraya sadece bir poşetle çıktığımız o günler, ki bugün 80-100 liraya da çıkamazsınız. O poşetlerle çıkıp eve gelmenin ezikliği, işten çıktığında ya da eşinizin sizi arayıp ya markete gider misin şu lazım. Daha yeni aldık. Ya işte bitti. Onun tartışmaları falan böyle çok kötü bir noktaya giden bir hayattayken Facebook'ta bir arkadaşımızın Green Card başvurusu için son gün şeklinde bir postuyla karşılaştım. Ve hiç aklımda yokken, aklımın ucundan bile geçmezken, Avrupa'yı da yakmışken hadi dedim öylesine de olsa bir başvuru yapayım. O başvuruyu inanın evde telefonla resmin resmini çekerek falan böyle çok sallamasyon bir başvuru yaptım. O başvuru döndü, dolaştı ve 6 ay sonra Mayıs ayında bizim karşımıza Green Card kazandınız olarak çıktı. <laughs> Evet, işte böyle arkadaşlar. Gurbete çıkış sebeplerimizde videolarımda sürekli paylaştığım, anlattığım detayları biraz daha böyle size hikaye formatında yaşadıklarımı daha iyi anlayabilmeniz, ufak girizgahlarla örneklendirdiğim formatta paylaşmak istedim. Birinci bölümümüzü burada sonlandıralım. İkinci bölümümüzde sizlere Green Card'ı kazandıktan sonraki karar verme aşamamız, Green Card mülakatı aşamamız ve sonrasında Amerika'ya ilk ayak bastığımız zamana kadarki süreci anlatacağım.
Ondan sonraki bölümde de Amerika tarafını konuşmaya başlayacağız. Umarım sizler için bir rehber olabilecek, bizi ve bizim gibi düşünmeye başlayan diğer insanları da anlayabileceğiniz dolu dolu bir podcast yayın olmuştur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer bu podcast yayınını beğendiyseniz lütfen bunu benimle paylaşın. Bana sosyal medya hesaplarımdan, Instagram'dan özellikle ya da e-mail adresimden ulaşabilirsiniz. Bu verileri YouTube kanalımda, Serkan Yurekli kanalının hakkında bölümünde bulabilir ya da video içeriklerinde görebilirsiniz. Bana ulaşıp bu konularda soru sormak isterseniz her zaman, her koşulda size yardımcı olmaya hazırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.